Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bugün beraber kamp videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum arkadaşlar izlenmelerimiz bayağı bir düşmüş. Sizden ricam arkadaşlar, halen de kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar ocak yapacağız, etimizi kızartacağız. Şimdi kamerayı çevir bakayım şöyle bir. Geldik arkadaşlar, ilk önce bir cips kola yaptık. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim, let's go. Evet arkadaşlar, şimdi taşları ocak yapacağız buraya. Burası iyi herhalde.
İyi iyi.
Şuraya arkadaşlar ocak yapacağız şimdi. Yapım aşamasını montajı hızlandırırız herhalde.
Hızlandırırız ya.
Başlayalım. Azıcık ileriden çek istersen. Bunu nasıl yapacağız? Heh. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaptık. Ateşimizi yakıyoruz şimdi. Kazası belası inşallah. Şurada şurada. Bak şu. Dal kurumuş bak şu. Hadi bakayım. Dal kurumuş arkadaşlar. Yukarıda bak kopmuş. Onu almaya çalışıyoruz. Bak yukarıda kopmuş oradan. Dal kurumuş. Yani ağaca arkadaşlar zarar vermiyoruz.
Tamam, sen geç, ben tutayım.
Bak hiçbir yere basma, tamam. Hava arkadaşlar çok sıcak. Şu an bu havada aslında var ya, buraya aslında burada yapacak çok olur mu? Neyse. Oraya artık ocak yaptık. Şuraya bir çıkarsın. Ha bak burada palet var aslında he. He?
Palet var da izinsiz malk. Özel malk yeri.
Oraya girsek kimse söylemese paleti alsak çıksak.
<laughs>
Askeri yollasak. Böyle asker desin. Burada da ateş yakılır aslında he. Aslında burada yakma yeri var aslında.
Orada da var.
Şurada ateş yakma yeri var. Baksana orada ateş yakma yeri var mı?
Tavuk kaç para? Ben üstadım.
Yok kardeşim. <laughs> Dur ya. Şimdi tavuk mu aldın, ne aldın?
Tavuk aldım. İnek eti aldım. Ne kadar alacağım işte. Ne istiyorsun? Acısını istiyor musun?
Kaç para var şimdi?
Var bayağı.
Matematik hatası vardı, ne acaba?
Para 100 milyon.
<laughs> Kaç para var?
Para.
He?
100 milyon da, 100 milyon da var, 100 milyon da var, 100 milyon.
Tavuk kaç para?
Bulurum ben. Al gelin.
Tavuk kaç para? Kolayı unutma bak ha. Beyni açacağım, beyni. Kolayı unutma.
Tamam. Ya, kanka eldivenleri versene. Eldivenleri.
Asker. Orada eldivenler var, çantada orada. Gel.
Evet, oraya koyuyorum.
Burada arkadaşlar bir matematiksel bir hata vardı, bulamadık. Bulursak haber ederiz size.
Aynen. 200'den kadar, 110 kadar bir de var.
Tamam.
Sigara alamıyorum sen.
He?
Sigara. Sigara.
Ne sigarası ya? <laughs> Sigara var kanki, var sigara var.
Sigara değil, soğuk olsun, soğuk olsun. Ben çarşıya gidiyorum.
Ne çarşısı lan?
Kanka soğuk, bul kez soğuk kalacak.
Ay, şu bakkala git ya da A101'e git.
Tamam, o aşağıda, ağzı aşağıda, bak aşağıda ya.
Daha çarşıya inme.
En aşağı.
Arkadaşlar.
Şu ileride bakkal var, şu köşede.
Bakkalda ben daha şey zaten.
Bakkala git diyorum. Bir şey yapıyor.
Tamam.
Nereye giden var?
Soğuk vardır orada.
Soğuk yok. Onu açma ben götür.
Hızlı gel ha. Evet arkadaşlar, ekip arkadaşımız şimdi kola almaya gitti. Kolamızı sömürdük arkadaşlar. Normalde etin yanında yiyecektik. Bu arada arkadaşlar hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Bir çek, bunun gidişini çeksene bir. Arkadaşlar geldik buraya. Tamam mı? Bu Volta VSM tanıtım videosunda arkadaşlar bayağı bir kişi izlemiş. İyi o. Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık.
Süpürgesi çek.
Ne o tufa tufa tufa.
Patlarız şimdi burada.
Bir adet tereyağımız. <laughs> Kaburgacı Yaşar'ın videosuna döndü şu an. Bir adet bıçağımız. Bu ateş bunun üstüne gelmesin. Ateşli et yapıyoruz bak, ateşli. Bak. Gördün mü ateşli? Çok ısınmış.
Bayağı ısınmış.
Eti nasıl koyacağız bunu?
Bayağı ısınmış ama he. Görüyor musun nasıl yanıyor? Ya. Dur dur, yapma yapma.
Bakalım görüyorsun.
Yağımız bu kadar yeter arkadaşlar. Yağ nasıl yanıyor?
He, hala yanıyor.
Yansın yansın, iyidir. Evet. <laughs> Burada bir kere matematiksel bir çalışma hatası var da çözemedim.
Bence şimdi koyma.
Bunun böyle olmaması lazım. Bu niye böyle oldu?
Onu köz kül olacak o.
Değil mi?
Ondan sonra yapacağız. Çok erken koyduk.
Vallahi çok erken koyduk.
Evet. Bekleyelim o zaman.
Bu yağ yana yana erir herhalde, gider yani.
Çünkü şimdi eti de koysak et yanar.
Evet, göster geri.
Yandı zaten.
Yandı. Köz olsun arkadaşlar. Ondan sonra koyacağız.
O zaman.
Et koysaydık.
Evet.
Evet arkadaşlar, kıymamızı atıyoruz. Az önceki hadise olmadığı gibi yaşayalım. Acı daha yağ getirip yapsak mı ki? İyi ya.
İyi.
Altına ama ateşi beslememiz lazım he.
Aynen.
Yanıyor değil mi ateş?
Yanıyor.
Yanıyor. İşte böyle yerlere kalabalık geleceğiz aslında. Yani 5-6 kişi geleceğiz. Birimiz mesela dağa gidecek, al odun getirecek. Birimiz böyle yemekle uğraşacak. Ama yani biz burada Rıdvan da zaten bir gitti arkadaşlar, gelmedi daha. Yani yarım saat, bir saat oldu. Burada askerimiz var bir tane. <laughs> Ben varım, kameraman var. Yani burada yemek yapmaya çalışıyoruz. Odunumuz bitiyor. Odun bitti mesela. Bu odun söndükten sonra nasıl yapacağız bilmiyorum. Artık dilenmeye çıkarız şunları. <laughs> Odun dilenmesi.
Daha çıkıyor, daha çıkıyor.
İyi pişiyor ama he. Vallahi iyi yaptık he. Pişiyor mu şu an?
Dur lan. Düşün düşün düşün.
Oh oh oh. Oh maşallah.
Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İzleyicimizin %30'u arkadaşlar abone değilmiş. Arkadaşlar videoyu durduralım, bir abone olalım. Olta VSM tanıtımı gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eti göster bir daha. Şimdi pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi pişiriyoruz arkadaşlar. O piştikten sonra arkadaşlar gene videoyu başlatırız. Hava sıcak. Evet arkadaşlar, yemeğimize soğan ekliyoruz. Ekip arkadaşımız geldi. Bu arada.
Enkazcı. Beni takip edebilirsin enkazcı.
Bir tane soğan kesiyoruz arkadaşlar.
Tamam sen şöyle.
Dediğim gibi arkadaşlar böyle yerlere 5-6 kişi gelsek aslında hem daha iyi bir video çıkar hem yani normal zaten gelecek değil mi?
Soğan kar. Az da margarin alacağım yeter mi ya?
5-6 kişi gelecek değil mi? Ya yeter yeter.
Yüzüne
Ya yeter.
Evet arkadaşlar.
tuz olsun bu nerede? Hemen ben getireyim. Biber doğrama istersen. Hem sen doğra. Acı mı? Tatlı mı?
Tatlı biber ya.
Ben de kırmızı biber de var da bilmiyorum acı mı tatlı mı? Ben kırmızı da var.
Birimiz nasıl odun alması lazım da işte.
O gün derse ben evden alıp da yok sana.
Yani arkadaşlar domatesimizi de kesiyoruz güzelce.
Üstad biliyor bu iş ya. Üstad. Neyse ben ses yapıyor. Az da doğru sen neyse yanına kalmışsın.
Şimdi yanacak ya. Ölecek zaten bunlar hep. Küçülecek yani bunlar.
En başta aslında soğanlı şey içeydin sen soğanlı yapıyorsun neyse. Et pişirelim lan. Az da margarin lan. Acaba. Ya değil lan ondan.
Getir.
Değil mi?
Ondan. Etmiyor musun? Acı getir, acı getir.
Ateş şimdi sönüyor ya. Vallahi sönüyor ateş ha.
Çetin bak be sen o şeyi torba çek, torba çek.
Gençler. Gençler size kötü bir haberim var.
Hadi görüşürüz. Ne yapıyor Hacı abi?
Ateş sönerse bir daha yakamayız.
Hasan.
Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar pişirdik. Şu an yiyoruz.
Agam eline sağlık, agam eline sağlık. On numara. Ayşe.
Güzel olmuş mu?
Eline sağlık, efsane.
Güzel ya, güzel.
Güzel olmuş mu? Güzel mi?
Eline sağlık.
Evet arkadaşlar yedik içtik. Az sonra burada toplu böyle gideceğiz arkadaşlar. Sizden ricam arkadaşlar bu videonun altında bol bol yorum yapın arkadaşlar. Doğada hayatta kalma videosu gelsin mi? Balık avı videosu gelsin mi? Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar.
Bay bay.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.